Bugünkü videoda sizlere Vodafone'da bir problemden bahsedeceğim. Buna ne diyorduk? İçerik servis ya da şurada diğer detaylar dediğimde fatura kısmında nerede? İç servisler kısmına baktığımda burada ne var? Gerizekalı beni nereye aldı? <laughs> Şuraya içerik servisleri, şunu açabilecek. İçerik servisleri 28 lira diyor. Eğer böyle bir şey diyorsa biraz uğraştım. Tabii ki Vodafone'a ulaşamıyorsunuz. Ulaşma gibi bir durumunuz yok. Çünkü böyle bir şey yokmuş gibi, böyle bir şirket ya da neyse artık öyle bir şey yokmuş gibi sanki uygulamayı koymuşlar oraya. Sizin bulmanızı bekliyorlar. Biraz uğraştım ve işin sonunda dijital servislerim burası, evet burayı buldum. Dijital servisleri nasıl gittiğimi gördünüz. En aşağıda dijital servisleri var. Şunu kapatayım ya. Şurada en aşağıda dijital servisleri var. Oraya geldikten sonra burada bazı saçma sapan servisler var. Ne işimize yarayacaksa. Hepsini boş verin. Şurada servis aboneliklerim diye kırmızı bir yer var. Oraya bastığınızda şurası geliyor. Kazandıran sorular. Kazandıran sorular bilgi yarışmasına katıl, hem hem de haftalık 1 GB internet paketine ek 2 falan filan diyor. Muhtemelen öncelikli olarak burayı kontrol edin. Burada eğer paket varsa servis iptal edin. Bunu nasıl buraya aldık ben onu da bilmiyorum. Bir şekilde almışlar. Yani bir şekilde yine dolandırmışlar bizi. İşleri güçleri bu zaten. Yaptıkları pek bir şey yok. Ben zaten iptal etmişim. Evet. Kazandıran sorular servisi aboneliğiniz iptal edilmiştir diyor. 30.04.2020 tarihine kadar servisi kullanmaya devam edebilirsiniz. Aboneliğinizi yeniden başlattığınız takdirde içinde bulunan ayın ücreti olan 28 TL dışında herhangi bir ücretlendirilme yapılmayacaktır diyor. Yani muhtemelen buradaki 28 lira buradan gelmiş oluyor. Bunu burada data paketleriniz varsa onları iptal diyebilirsiniz. Muhtemelen sorununuz çözülecektir. Ben de ilk kez yaptığım için şimdi bu sorunu çözmüş oldum. Yani daha doğrusu şimdi bu sorunu fark ettim. Şimdi bugün bu aya kadar olmamıştı zaten böyle bir şey. Bugün oldu ve bugün de bunu fark ettim. Kaldırdım şimdi bunu. Bakalım bu ay muhtemelen 28 liralık ödemeyi yapacağım. Gelecek ay artık olmayacak bu. Ben bir sitede baktım. Şikayet ver sitesinde baktım. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Orada insanlar birkaç aydır bunu bu şekilde verdiklerini söylüyorlardı. Onlar için de yani sorunun birçok kişi için de bu bir sorundu ve bu sorun bu şekilde halledilmiş olur diye düşünüyorum. Muhtemelen ararsanız, ulaşabilirseniz, ulaşamıyorsunuz zaten. 7 gün boyunca aradım. Ya, 20 dakika ile birlikte sürekli şöyle diyorlar. 20 dakika boyunca sürekli şunu diyorlar. 20 dakika boyunca sürekli şunu diyorlar.
Nedir? Başka müşteriler var. Binlerce müşterileri var ya, onun için ulaşamıyorsunuz onlara. Bugün böyle bir şey yapayım dedim. Umarım bu sorun böyle çözülür. Muhtemelen de çözülecektir. Olmadı çözüldüğü zaman bir ay sonra böyle bir durum olmazsa onu videoda belirtirim yine. Videonun açıklama kısmında veya bir yorum olarak ya da bir açıklama kısmında belirtirim bunu. Bunun işe yaradığını. Ama şimdiden yapmış olayım dedim. En azından siz de şimdiden yaparsınız. Eğer görüyorsanız, böyle bir arama yapıyorsanız sorununuzu halletmiş olursunuz.